Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi Arjantin'in San Salvador'da Jujuy kentinin yüz yetmiş üç kilometre batısında altı nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldiğini duyurdu. Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi tarafından yapılan açıklamada Arjantin'de altı nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldiği bildirildi. Depremin Jujuy eyaletinde yer alan San Salvador'da Jujuy kentinin yüz yetmiş üç kilometre batısında ve yaklaşık yüz yetmiş bir kilometre derinlikte meydana geldiği ifade edildi. Yapılan açıklamalara göre olayla alakalı herhangi bir can veya mal kaybıyla alakalı da bir açıklama gerçekleşmiş durumda değildir yetkililer tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Arjantin'e de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. altı nokta iki büyüklüğünde deprem sonrasında. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.